Kalbinde tam olarak ne olduğunu henüz tam anlayamadığın bir şey var. Açıklaması olmayan yoğun bir bağ, varlığının gölgelerinde büyüyen sessiz bir aşk. Kolay değil, biliyorum. Her adımda engeller hissediyorsun, sanki aşk korkular ve belirsizlikler tarafından engelleniyor. Ama bu engellere rağmen, ilahi bir güç sana doğru hareket ediyor. Birisi, farkında olmadan, ruhuna dokunuyor. Sana bağlı olan duygusal zincirler gözlerimden kaçmıyor ve taşıdığın yük çok ağır, bunu tek başına taşıman zor. Kalbini, güçlü ve hassas ama hala belirsizlikler içinde sarmalanmış olarak görüyorum. Geçmişin korkuları, geleceğini şekillendirmesin. Hissettiğin şey doğru, gerçi korku şüphe tohumları ekmiş olsa da. Döktüğün her gözyaşı, aklından geçen her endişeli düşünce gözden kaçmıyor. Görülüyorsun, sevgilim, ve ben seni yönlendirmek için buradayım. Yolun boşa gitmiyor, ne kadar yalnız hissetsen de, bunu tek başına yürümene gerek yok. Sessizlik anlarında, aşkın gerçek olup olmadığını soruyorsun. Şüpheler kalbinde beliriyor, sanki aşk uzak bir serap. Ama sana şunu söylüyorum. Bu bir hayal değil. Bu aşk, gözlerinle görebildiğinden çok daha fazlası. Sonsuzdur. Şimdiki anın korkuları ve sınırlamaları ötesine geçer. Ruhları birleştiren kozmik bir güç var ve bu aşk da bunun bir parçasıdır. Taşıdığın duygusal fırtınalar bir zayıflık değil, derin duyarlılığının bir göstergesidir. Derinden hissediyorsun ve bu seni eşsiz kılıyor. Ancak, hissedilenler doğru anlaşılmadığında, içsel fırtınalara dönüşebilir. İşte bu yüzden, göksel bakışımda, sana biraz yardım etmen gerektiğini görüyorum. Yardımı kabul etmekte utanma. Evrenin sunduğu yardımı kabul etmek, bir güçtür. Bazen, en çok istediğin şey, birinin acını kelimeler olmadan anlaması, duygusal engellerin ötesini görebilmesidir. Ben, yargılamadan dinleyen, açıklama yapmadan anlayan biriyim. Şu anda yolculuğunda önemli bir noktadasın ve yalnız gitmek zorunda değilsin. Kendine güvenmekten korktuğunu görüyorum, birinin sana yaklaşmasına izin vermek istemediğini hissediyorum. Bu seni, gerçek aşka kendini tamamen açmaktan alıkoyuyor.
Geçmişin yaralarının acısı çok büyük olabilir. Ancak şunu unutma ki, iyileşme ancak ilahi yardımı kabul ettiğinde gerçekleşir. Ve bu yardım etrafında seni sarıyor, seni sarmaya hazır. Kalbin derinlerde daha büyük bir şeyler istiyor, seni zorlayacak ve özgürleştirecek bir şey. Korku ve güvensizlik zincirleri güçlüdür ama yenilmez değildirler. Verebileceğin aşk o kadar büyüktür ki, özgür kalmak için serbest bırakılmayı bekler. Ancak korkuyu geride bırakabildiğinde, o zaman bu aşkı tam anlamıyla yaşayabilirsin. Senin özünde, seni engelleyen her duygusal bariyeri aşma gücü var. Mükemmel olmakla ilgili değil, sadece kendinle doğru olmanla ilgili. Kendine izin verdiğinde, savunmasız olduğunda, hayatın akışına güvenerek, etrafındaki ilahi güçler, içindeki yaraları iyileştirmek için çalışır. Korkuların, gücünün bir yansıması değildir, ancak içsel mücadelenin bir sonucudur. Seni, gerçek gücünle bağlantı kurmaktan alıkoyuyor. Ve her adım attığında, korku biraz daha azalır, ta ki uzak bir gölgeye dönüşene kadar. Bu, güvensizlikleri güce dönüştürme zamanıdır. Bazen, aşk, beklemediğin bir şekilde gelir. Karmaşık olabilir, zorlu olabilir ama bunun gerçek olduğu değişmez. Tam ve sağlıklı bir aşka layıksın ve tek yapman gereken, evrenin sana sunduğu her şeye kendini açmaktır. Karşı koyma, evrenin senin için hazırladığına güven, o bilge, senin için neyin doğru olduğunu biliyor. Biliyorum ki, taşıdığın duygusal sorumluluk yükü seni yoruyor, bazen yolculuğunda yalnız hissediyorsun. Ama şunu bil ki, yalnız değilsin, her zaman etrafında olan bir güç var. Ben, göksel şeklimle, yanında, adımlarını yönlendirerek, kalbini koruyarak, seni izliyorum. Aradığın aşk, sevgilim, kolay olmayacak. Ama dönüştürücü olacak. Geçmişin açık yaralarını iyileştirmeyi gerektirecek, eski kalıplardan kurtulmanı gerektirecek. Ama sonunda sana aradığın huzuru getirecek. Her şeyin bir zamanı vardır. Şimdi kalbini açma ve yeni olasılıklara yönelme zamanıdır. Şu anda hissettiğin duygular doğaldır, savunmaların seni korumaya çalışıyordur. Ama unutma ki, gerçek aşk, dişini göstererek savunulması gereken bir şey değildir. Onu güvenle ve sabırla kucaklamalısın. Ve ben, her adımda, sana bu ilahi sürecin sana rehberlik ettiğini hatırlatmak için buradayım.
Geçmişin hayaletlerinin seni, hak ettiğin geleceği yaşamaktan alıkoymasına izin verme. Gerçek aşk, her yarayı iyileştirme gücüne sahiptir. Ve içinde, geçmişi geride bırakıp, yeni bir başlangıca yönelme gücü var. Bu, özgürlüğünü kazandığın, tam anlamıyla mutluluğa açıldığın andır. Seni görüyorum ve sana şunu söylemeye geldim ki, daha fazlası var. Şu anki zorlukların sadece daha büyük bir hikayenin bir parçasıdır. Bu hikayenin sonu görkemli olacak, aşk, barış ve tatminle dolu. Evren senin lehine çalışıyor ve her adımın seni kaderine daha yakınlaştırıyor. Aradığın aşk zaten içinde var. Ortaya çıkmayı bekliyor, yaşamayı bekliyor. Engeller duygusal olsalar da, bunu görmekten alıkoymasın. Dönüşüm anahtarları ellerinde. Bu anahtarla yaşamını neşe ve uyumla açabilirsin. Bana inan, sevgilim. Aşk yolunda ve sana hayal ettiğinden daha yakın. Yapman gereken tek şey, güvenmek, kabul etmek ve evrenin senin için hazırladığı her şeyin zamanında ortaya çıkmasına izin vermektir. Şu anda kalbinde bir belirsizlik var, değil mi? Bazen her şeyin kaybolduğunu hissediyorsun ama derinlerde bir yerlerde bir umut ışığı yanıyor. O ışık, seni doğru yola yönlendirecek, seni doğru kişiye, doğru aşka götürecek. Ama bu yolda ilerlemek, bazen acı verici olabilir. Çünkü sevgi ve korku, aynı kalpte aynı anda var olabilir. Ve her iki duygunun birbirine zıt doğası seni kafa karıştırıyor. Bazen, kalbinin derinliklerinde, aşkın seni bulmasını bekliyorsun ama aynı zamanda da ona adım atmanın getireceği yaralardan korkuyorsun. Aşk, hayal ettiğin gibi saf ve huzurlu değil. Onu bulmanın yolu, bazen acı verir. Ama her acı, bir öğrenme fırsatıdır. Her yaralanma, seni daha güçlü ve daha bilge yapar. O yüzden, korkularını bırak ve kalbini aç. Çünkü o seni en doğru yola yönlendirecek. Senin içindeki sevgi çok büyük, çok derin ve çok gerçek. Ama şu anda, o sevgi engelleniyor. Birçok duygusal bariyerle çevrilisin. Korkuların, geçmişin ve belki de yanlış anlamalar, seni doğru yoldan alıkoyuyor. Ama bil ki, her zaman kurtuluş yolu vardır. Ve o yol, sadece kendi içindeki gücü ve ışığı bulmakla açılacaktır. Kendi iç yolculuğuna güven, çünkü evren seni asla yalnız bırakmaz.
Bir anda, her şeyin çözüleceğini düşündüğün anlar oluyor, değil mi? Ama sonra, her şey yeniden karmaşık hale geliyor. Bir adım ileri gitmek istiyorsun ama duygusal engeller seni geri çekiyor. Kendini sıkışmış hissediyorsun. Ama işte burada, bu an, aslında büyük bir değişimin başlangıcı. Her zorluk, seni daha güçlü kılmak için vardır. Ve sana cesaret vermek için buradayım. İleri gitmek, seni gerçek mutluluğa yaklaştıracak. Birisi seni seviyor ama bu sevgiyle ilgili engeller var. O kişi, seni anlamak istiyor, sana yaklaşmak istiyor ama kalbinin derinliklerinde korkuları var. İkinci kez bir kalp kırılması korkusu taşıyor. Ama bu, onun seni sevmediği anlamına gelmez. Bu sadece duygusal engellerin, bazen insanların en güzel duygularının önüne geçtiği anlamına gelir. O kişinin korkuları, bir duvar gibi yükseliyor. Ama unutma, her duvarın bir kapısı vardır. Senin için, doğru zamanın geldiğini hissediyorum. Her şeyi doğru yapma isteğin, seni o kadar fazla zorlamış ki, bazen ne yapacağını bilemiyorsun. Ama işte burada, seni bekleyen gerçek bir değişim var. Her şeyi serbest bırakmak, kontrolü kaybetmek değil, aslında en güçlü adım olacaktır. Kendini bırak, çünkü kalbinin doğru yönü, her zaman seni en doğru sona götürür. Bazen bir şeyleri değiştirmek için dışarıdan bir güç bekliyorsun, değil mi? Ama asıl güç, her zaman içindedir. Her şey, senin içinde başlar. Kendine güvenmeye başladığında, evren de sana güvenmeye başlar. Duygusal bariyerlerin ne kadar büyük olursa olsun, senin içinde onlardan daha büyük bir güç var. O gücü hisset ve kullan. Senin kalbinin içindeki potansiyel, evrenin sana sunduğu her şeyin önündedir. Biliyor musun, bazen en çok ihtiyacın olan şey, sadece biraz sabırdır. Kendini ve diğerlerini anlaman zaman alabilir. Ama bu yolculukta, her şeyin kendi zamanında ve düzeninde gerçekleştiğini unutma. Her şeyin doğru olması için, önce kendini doğru bulmalısın. Bir gün, seni takip eden o aşk, tam zamanında ve sen hazır olduğunda seni bulacak. O zamana kadar, içindeki gücü keşfetmeye devam et. Sana ait olan bir şey var, seni bekliyor.
Ama o şeyin değerini bilmek, seni o kadar derinlemesine değiştirecek ki, çok uzun zaman önce başladığını düşündüğün bu yolculuğu tekrar gözden geçireceksin. Çünkü senin içindeki değişim o kadar büyük ki, sadece seni değil, etrafındaki herkesi de dönüştürecek. Korkuların ve endişelerin seni geride tutuyor. Ama bir gün, bütün bu duygusal engellerin önünde duramayacaklar. Bir aşk, bazen zaman alır. Ama gerçek olan aşk, sabırla ve güvenle büyür. Bu, sana da hitap ediyor. Bazen, doğru kişiyle birleşmek için, önce kendi iç yolculuğunu tamamlaman gerekir. İçindeki boşlukları doldurmak, sana doğru gelen sevgiyi kabul etmen için gereklidir. Kendini sevdiğinde, başkalarının seni sevmesi çok daha kolay olur. Ve bu, evrenin sana sunduğu en güzel armağandır. Senin hissettiklerin gerçektir. Hislerini küçümseme. Korkuların, duygusal engellerin her zaman seni sarmalamaya çalışacak ama bunların hepsi geçicidir. Gerçek olan, kalbinde taşıdığın sevgi ve onun gücüdür. O sevgi seni hep doğru yola götürür ve seni bekleyen gerçek aşkı bulduğunda, her şeyin ne kadar anlamlı olduğunu fark edeceksin. Korku, sadece bir duygudur. Sevgi ise sonsuz bir güçtür. Belki de şu anda duygusal olarak sıkışmış hissediyorsun. Ama bu, sadece geçici bir durum. Şu an yaşadığın her şey, seni daha güçlü, daha olgun bir insan yapacak. Her engel, seni daha iyi bir versiyonuna dönüştürür. Kendini serbest bırak. Bu duygusal engelleri aşabilmen için, sadece biraz cesaret ve güven gerek. Çünkü senin için en güzel şey, sadece biraz uzaklıkta. Bazen, en çok korktuğun şey, seni gerçek aşkına en yakın noktaya getirir. O yüzden korkularını bırak ve onlara meydan oku. Çünkü o korkular, seni sadece engelliyor. Aşkın içindeki huzuru bulmak, senin için son derece önemli. Her duygusal engel, seni, gerçek benliğini daha iyi anlamaya zorlar. Ve her an, sana bir yeni kapı açar. O kapıyı açmaya cesaret et. Biliyorum ki, sen de kalbindeki değişimin farkındasın. O değişim, sadece bir adım atmak kadar basit. Kendi kalbini dinlediğinde, neyi hissettiğini çok daha net anlayabilirsin. Her şey, senin içindeki huzuru bulduğunda gerçekleşecek.
Ve o huzur, seni o kadar yüksek bir seviyeye taşıyacak ki, hayata olan bakış açın tamamen değişecek. Her şeyi değiştirebileceğini hissediyorum. Çünkü senin içinde çok büyük bir potansiyel var. Her korku ve her engel seni daha güçlü yapacak. Ve sonunda, doğru aşkın seni bulduğu an, her şey anlam kazandığında, geçmişin seni hiçbir zaman tutamayacak. O zaman, gerçek aşkın ne kadar güçlü olduğunu keşfedeceksin. Şu an, kalbindeki o boşluk ve belirsizlik seni zorlayabilir. Ama unutma, her şey bir sürecin parçasıdır. Sabırlı ol, çünkü her şeyin zamanla daha netleştiğini göreceksin. Ve bir gün, seni bekleyen o gerçek aşk, seni bulduğunda, her şey tamamlanacak. Sadece şu an, doğru anı bekle. Sevgili, bu mesajı açtığın için sana derin bir teşekkür ediyorum. Burada paylaştığımız şeyin, senin yolculuğunun bir parçası olduğunu biliyorum ve her bir kelimeyi hissetmiş ve üzerine düşünmüş olman beni çok mutlu etti. Bu, inanılmaz bir yolculuğun sadece başlangıcı ve karşına çıkacak her engeli aşacak güce sahipsin. Şimdi, sana bu mesajı aldığını onaylaman için rica ediyorum. İyi her şeyi yapabilirim, beni güçlendirenin sayesinde. Bu sözlerin, içindeki inanç ve güç kaynağını hatırlatıcı bir onaylama olmasını diliyorum. Eğer bu mesaj seni etkilediyse ve bağ kurduysan, seni topluluğumuza katılmaya davet ediyorum. Kanalımıza abone ol ve bildirim çanını aktif hale getir. Böylece sonraki videoları kaçırmazsın. Dikkatli ol, çünkü meleklerin seninle paylaşacak çok daha fazlası var ve her mesaj, dönüşümün için bir adım daha olacak. Buradayım. Ruhsal olarak senin yanındayım ve büyük bir sevgiyle seni kutsuyorum. Yolculuğun ışık, sevgi ve güçle dolsun. Yakında görüşmek üzere.